Botoks aslında ticari bir isim. Botulinum toksin enjeksiyonu, yani botulinum toksin adı verilen bir bakterinin 8 toksinden bir tanesi kullanılarak hastalarda yüz gençleştirmeye verilen isim. Dünyada şu anda en çok yapılan estetik girişim botulinum toksin enjeksiyonlarıdır. Botulinum toksin enjeksiyonlarıyla kısaca yüzümüzde birçok yerde kırışıklık veya spazm sonucu meydana gelen kötü görünüm, yaşlı görünüm ve kırışıklıklar ortadan kaldırılabilmekte. Hatta burun ucu gibi, dudak gibi bazı yerlerde de sarkma ve düşüklüklerde önlenebilmektedir. Botoksun burun ucu kullanılması son zamanlarda revaçta, dudakta da kullanılması o da son zamanlarda oldukça popüler uygulamalardan birisidir. Ama genellikle standart uygulamaları bir göz doktorunun göz spazmına tedavi bulmak ve gerçekleştirmek amacıyla yaptığı botoks uygulaması sonrası göz çevresi kırışıkların gittiğini ve kaşın kalktığını görmesi sonrası günümüzde estetik uygulama arasına girmiş ve yerini almıştır ve oldukça revaçta bir uygulamadır. Kısaca ayaktan herhangi bir anestezi gerektirmeden yapılabilecek bir girişimdir. Ama anestezi gerektirmiyor diyorsak bazı bu işlemden önce anestezi etkisi yaratan kremleri kullanmamız da şarttır. Buz uygulaması da kısa süreli yapılarak hastada ağrı algısı azaltılarak ya da ortadan kaldırılarak botoks uygulamaları yapılabilir. Botulinum toksin ya da botoks uygulaması hastanın özellikle yüz bölgesinde kaşlarını kaldırma amacıyla alın çizgilerini ortadan kaldırma, kaş arası kaş çatıklığı çizgilerini, dikey çizgileri ortadan kaldırmak ve göz kenarındaki yatay yani kaz ayakları tabir edilen çizgileri ortadan kaldırmak amacıyla yapılır. Aynı zamanda burun üzerindeki yatay çizgileri yok etmek için de yapılmaktadır. Son zamanlarda kullanılmaya başladığını bahsettiğim üst dudaktaki dikey çizgiler ki yaşla bunlar artar, sigara kullananlarda daha da fazladır. Onları da ortadan kaldırmakta ve üst dudağı da birazcık kaldırmak daha dolgun bir görünüm yaratmak amacıyla dudağa da çok düşük dozlarda 3 enjeksiyon yapılarak botoks uygulaması yapılabilir. Özellikle ağız çevresi boşluklarda ve buralardaki oluklarda botoks yapılması çok tavsiye edilmez. Buralara dolgu maddesi enjeksiyon yapılmasını öneriyoruz. Sonuç itibariyle güvenilir maddelerin, güvenilir firmaların botulinum toksinlerini kullanmakta fayda var. Botulinum toksini yaklaşık 10-15 yıldır tüm dünyada ve özellikle Amerika'da en çok uygulanan uygulama olduğundan bahsetmiştik. Bu şu demektir, şu ana kadar bildirilen çok büyük bir alerjik reaksiyon veya herhangi bir yan etkisi yoktur. Güvenle kullanılabilir. Sadece bebek emzirenlerde ve hamilelerde, kas gevşetici ilaç kullananlarda, kasla ilgili, sinirle ilgili ilaç içenlerde ve bazı antibiyotik içenlerde kullanılması sakıncalı olabilir. Güvenle kullanılabilir. Hastalarda bir toksik doz sınırı yoktur. Zaten kullandığımız bir şişede 100 ünite vardır ve en fazla 100 üniteyi kullandığınızda hastada bir sorun yaratmaz.
Bu yaptığımız botoks izotonikle karışım hastalarda çok ince iğnelerle enjekte edilmekte ve ağrı hiç olmasa bile çok az daha ağrı yaratarak hastalara enjekte edilebilir. Çok kısa süreli olarak bir şişlik, sivrisinek ısırığı gibi bir görünüm yaratır ve 1-2 saat içinde geçer. Ancak botulinum toksini uygulamasından sonra 4 saat hastanın yatmaması, uyur duruma geçmemesi, yani yatay duruma geçmemesi bu enjekte ettiğimiz botulinum toksinin dağılmaması açısından ve istemediğimiz yerlerde kas hareketini durdurmaması açısından son derece önemlidir. Sonuç itibariyle botulinum toksini kas sinir bileşkesinde enjekte ettiğimizde kaslara uyarım gitmesini durduran bir maddedir. Yani bir felç etmez, geçici olarak hareketsizlik sağlar. Aynı zamanda kamuoyunda zaman zaman yanlış şekilde duyurulduğu gibi yılan zehri değildir. Normalde toprakta bulunan ve tetanoz yapan bakterinin zehirlerinden birisini ayrıştırılarak ve sentezlenerek ve pürifiye edilerek hastalarda tekrar estetik amaçla kullanılmasıdır. Günümüzde bildirilmiş uygulamalar arasında oldukça popüler, maliyeti düşük ve oldukça yüz güldürücü sonuçlar elde etmemizi sağlayan bir uygulamadır. Yaparken yine de bazı bahsettiğim ana hatlara dikkatle uymak gerekir. Eğer dikkatle uyulmazsa çok az hastada göz kapağı düşüklüğü gibi bazı sonuçlara yol açabilir. Ama bu da 3-5 hafta içinde biraz hastada sıkıntı yaratsa da kendi kendine geçip düzelebilecek bir durumdur. Genel olarak eğer siz yaptırdığınız botokstan yüzünüzün şekli olarak veya kırışıkların düzelmesi olarak memnun değilsiniz ki bu olabilir, memnun kalmayabilirsiniz. Ya da ben doğal olarak kendi yüzümün kırışıklıklarıyla yaşamak istiyorum, doğal yaşamak istiyorum derseniz güzel olan bir şey 6 ay içinde, en geç 9 ay içinde bu geri dönüşlü bir uygulamadır. Normalde etkisi 6-9 ay sürer. Herhangi bir zararı yoktur ve geri dönüşlüdür. Ve sizin hali hazırda kas kasılmanızı geri dönüş meydana geldiği zaman fonksiyonlarını bozmaz. Yani botoks uygulanan bir hastada kaslar felçli kalmaz ve kaldığı yerden tekrar çalışmaya devam eder. Bu açıdan herhangi bir zararı olmayan güvenilir bir uygulamadır.